İkinci yarı başlıyor. Topu ileriye taşıyor. Öne doğru vuruyor. Güzel bilek hareketleri. Gol! Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Topu ileriye taşıyor. Öyle olmalı. Muhteşem bir gol. İlk 60 dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Oyuncuya faul yapıldı. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. İleri doğru gönderiyor. Kaleci tarafından reddedildi. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Az önce altın bir fırsat kaçtı. Güzel blok. Maçı önde götürüyorlar. Savunma yaptıkları sürece galibiyet onların olacaktır. Tehlike şimdilik tersine döndü. Ara pası deniyor. Topu ileriye taşıyor. Birebir de iyi oynuyor. Öne doğru vuruyor. Çaldı topu. Zamanında müdahale. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. Uzak mesafeden vuruyor. Aman tanrım. Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış.
Uzun oynayarak başlatıyor. Harika bir oyun görüşü. Maçın sonuna doğru birkaç dakikamız daha olacak. Gol attı. Bu bir değişiklik. Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Tam zamanında bir müdahale. Kare pas. Hakem bugünlük bu kadar dedi. Ne olursa olsun kaybeden takımın aldığı skor oldukça hayal kırıklığı yaratıyor.